Tavuk nerede? Başlıyor.
Evet canlar, piyasada kayıp bir tane tavuk var. Zorlu şartlarda mücadele ederek tavuğu bulacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun başlıyor. Uzun süredir animasyonlar gelmiyordu. Ne oldu? Bir dakika, anlamadım. Tavuk temizlik yapıyor.
Şimdi biri temizliyor, öbürü büyücü.
Yanlışlıkla tavuğa vurdu. Tavuk odadan kaçtı. Sen dedi nasıl dedi benim tavuğumu gönderirsin. Git dedi tavuğumu bul dedi. Büyücü bizi şatodan kovdu.
Sinirlendi.
Sanırım canlar rakipleri yenerek tavuğu bulacağız. Bu ne? Aa, kendimize şey yaptık.
Huu.
Güzel.
Tavalı abla geliyor.
Gücümüz doldukça canlar gönderebiliyoruz.
Çat. Oo.
Tanklar her zaman önde. Bak bu abla tankmış, tamam mı? Böyle çat bir tane kafalarına geçiriyor.
Yani şimdi biraz kilolu diye tank demek de hoş değil ama
Bilmiyorum. Okçu gönder de tutamıyor ki dede. Dede bu nasıl ok atacak? Bu tutturamaz ki.
titriyor. Titriyor bak.
Menzilli uzaktan vuruyor. Süper yapmışlar oyunu ya. Bayıldım. Bu ne? Çiftçi mi?
Bak kafasında aradığımız tavuk bu mu?
Crunch. Tavuk burada. Bu değil bence.
Sarı tavuk.
Savaşçılar ufak ama etkililer. Güzel canlar, böyle kendimizi ordu kurduk. Güçlendikçe böyle gönderip rakiplerimizi seri seri yeneceğiz. Karşımızda da afsunlu oyuncak bebe var.
<laughs> Yalnız var dedelerim burada böyle gidiyor, iniyor.
Gidiyor. Çok şey vuruyorlar zaten. Baksana elleri ayakları titriyorlar.
Vuramadı elini. Titriye titriye kaldılar ya.
Zafer! Tavuğumuzu bulacağız. İlk sandık. Hepsini göster.
Tamam, güçlendirelim.
Güçlendirme falan alıyoruz. Süper. Süper. Ben direkt 2'den başlayacağım ya.
İkinci yumurta.
Ekstra güçlendirmeye falan çalışmayacağım. Tavuğu yakalayın.
Tavuğu yakalayın.
Yakalayalım. Savaş.
Savaş.
Şu an ne geldi?
Sürü portalı.
Sürü portalı diye bir şey var. Güzel. Güzel. Tamam, ben böyle göndereceğim.
Sen ne göndereceksin?
Savaş sırasında güç çubuğun diyor. Dolar diyor da gerek yok ya. Maliyet falan biz biliyoruz zaten dostum. Biz bunlar bu tarz bir sürü oyun oynadık. Şimdi arkaya dede göndereceğim seri seri. Güzel. Dede dediğin gibi Allah korkuyor korkuyor.
Öndeki ikiniz karşılaşın. İkisi gitti. Ablalar da orada çatışır.
Sen diyor buraya yıldırım atabilirsin diyor. Süper. Rakip dedeleri de çok güzel indirdik canlar.
Çaça.
Dede dediğin gibi bak ok atıyor, iniyor aşağı.
Ama bizim abla daha önce gidecek ya.
<laughs>
Çünkü şey yapıyor.
Ya ben seri seri de gönderiyorum aslında ama bak canı dediğin gibi daha hızlı bitti.
Ya ama şu vurdu çünkü o çiftçi dayı var ya, çiftçi dayı şey yaptı.
Güzel. Şu an fena değiliz. Bizim bir tane de abla göndermemiz lazım. Crunch diye gidiyor çünkü onlar. Ay şunlara var ya, yıldırım yıldırım atarlarsa çok kötü.
Zaten dedeler titriye titriye atıyorlar.
Ve sürü portalını bence yeneceğiz biliyor musun? Güzel güzel. Ekstra abla gelene kadar var ya yeni bir şeyler gelmiyor diyordum.
Çıkartmıyor ki.
Gelse de bir şey olmaz. Biz rahat bir şekilde yeneceğiz.
Aynen o iyi.
Süper canlar. İkinci bölümü de zorlanmadan geçtik.
Yay!
Kolaydı bizim için.
Yes.
Bu ne? Hepsini göster. Tamam, güçlendirme geldi. Şu anlık güçlendirmeleri yapmamız gerekiyormuş. Sanırım.
<laughs> Ha, sandık.
Aa, ücretsiz sandık. Hepsini göster. Yeni kahraman geldi.
Oo.
Nasıl yapacağım? Ücretsiz jeton, ücretsiz mücevher.
Tamam.
Buradan mı yönlendiriyorum? Yo, bence kartlarım düzen. Bu da mı dahil?
Dahil herhalde.
Güçlendirelim.
Süper canlar.
Oo, çok güzel.
Seviye artışı yapalım. Bunu bayağı güçlendirebileceğiz. Bir daha güçlendir. Yani ne kadar güçlü olursak rakiplerimiz zaten o kadar yeneriz ki.
Evet.
Ya bayağı güçlendirdik. Artık dedemiz var ya, yıldız üstüne yıldız kazanacak.
Dede.
Süper. Bunu bir daha güçlendirebileceğim bence diyordum.
Çok iyi.
Güçlendiremedim. Yıldırımı da güçlendirelim canlar. Sonuçta verdiği hasar bayağı artıyor yıldırımın.
Evet.
Süper. Güçlendiremedik. Bu yeni gelen kahramanımızı da güçlendirelim. Bu ne? Luzi.
Luzi sen ne yapıyorsun Luzi?
Luzi'yi direkt çıkarabiliyor muyuz bilmiyorum. Topla. Süper canlar. İkinci bölüme yeni mi geçtik biz?
Ya.
Karşı tarafın askerlerine bak. O ne öyle?
Oo, <laughs> dede.
Canlar aşırı zor askerler var. Ben bir dakika şu tankı bir çıkaracağım. Sonra 6'yı göndereceğim.
Ama biz bu sürü portalını yenmiştik.
Allah'ım yarabbim. Şuraya. Tam buna. Süper süper süper. Bence iyi seviyede. Okçular çok etkili canlar. Arkasına bir tane de bunu çıkaralım.
Sen nasıl faresin ya?
Bu nasıl bir şey? Fare gibi bir şey. Üstünde yöneten biri var. Aşırı zor bir bölüm olacak.
Ya.
Şu peki sonradan aldığımız karakterden bir tane altı biriktirip bundan da göndereceğim. Bu ne? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bence bu cam mı veriyor?
Bu çok uzaktan vuruyor.
Huu diyor bir atıyor.
Süper. Bence şundan gerek yok ya. Bunun canı çok az zaten.
Oo, onun tek vuruşunu gördün mü?
Canlar bu son karakterimiz çok iyiymiş. Bence hiçbir şeye gerek yok.
Gitti.
O karakterle bir tane tankçı çıkartsak yeter. Yani hepsini göster. Yeni bir şey geldi.
Ah, yeni karakter geldi.
Ne oluyor ya? Sürekli yeni karakter falan geliyor. Savaş.
Evet, artık bir devimiz var.
Tamam, dev çıkarırım. Arkasına da bir tane bundan çıkarırım. Bence başka hiçbir şeye gerek kalmaz.
Sizinkiler ne ya? Örümcektir, sivrisinektir. Nesiniz siz ya?
Baksana çok iyi. Çok güçlü.
Wow.
Ay bu tank değil mi?
De.
Tam bir tane de o tank gönder. Aa, benim takım çok iyi oldu.
Aynen. Ya sivrisinek gibi seni ezeceğiz şimdi.
Güzel. Rahat bir şekilde eziyoruz. Arkaya da okçu mokçu koyalım. Tanklarımız da var zaten. Canlar ben diyorum rahat bir şekilde sürü portakalını da yeneceğiz. Portakalı.
Portakalı, portalı.
Güzel.
Bak sivrisinek gibi geliyor bak bak bak.
Aynen. <laughs> Ama tek seferde gidiyor diyorum ya, takım çok güçlü oldu.
Bizim takım çok yaşa. Bizim takım çok yaşa.
<laughs> Bitti.
Patlattık.
Çok rahat yendik. Yeni şeyler gelir mi bilmiyorum canlar ama rahat bir şekilde yendik. Oyun çok tatlıymış.
Bu tavuk nerede?
Süper. Yeni şeyler gelmedi canlar. Bence direkt geçebiliriz. Seviye 2'ye geçti. Bizim kahramanımız geçti bu sefer de.
Evet artık
Seviye 4'tekiler daha da mı farklı? Yok, tanıyoruz bence karakterleri ve rahat yeneceğimizi düşünüyorum, biliyor musun? Bak net önden şunu gönder. Arkaya şimdilik bir tane okçu gönder.
bir tane şey.
Şundan göndermem lazım 6 olunca. Bundan gönder. Bu zaten bitti şu an yani oyun. Ben yenemezler. Adamlar gelmeden indiriyorum.
<laughs> Dede.
Şu bir tane de tank göndereceğim. Ablayı göndereceğim canlar. Gerisi kolay zaten.
Var ya, Tavalı abla size bir tane vurur.
Aynen bak diyorum şu an bir şey göndermeme bence gerek yok da yine hadi şunlardan da göndereyim.
Görürsünüz.
Şeyim boşa gidiyor çünkü. Enerjim boşa gidiyor.
Aynen. Hiç olunca sonra şey yapmıyor. Git bir daha de.
Bunu da rahat yeneceğim canlar. Bunu da rahat yeneceğim. Şundan bir tane daha çıkaracağım. Bitti.
Diyorum ya, ya takım çok iyi denk geldi bize ya da bilmiyorum oyun kolaylaştı.
Hoşçakalın.
Bitti.
Bence aynen. Boş yere enerji vermiş gibi olduk.
Tavuğu elinde sonunda kurtaracağız. Bu kayıp tavuğu bulup getireceğiz geri şatoya.
Tavukçum.
Fena değil, güzel. 5. levele başlayalım. Aa, bunda da tanklar var artık. Hadi bakalım, zorlaşıyor.
Biz yükselse miydik acaba?
Bu bölüm daha da zorlaşacak. Bunu gönderelim. Bu bayağı iyi tankı. Sonra şu ablayı göndereyim.
Hemen altı, hemen altı.
Arkasını
Ya hayır.
zorlaşacak. Zorlaşacak. Şu altıdan bir tane çıkartmam lazım. Şu altıdan bir tane çıkartmazsam çok zorlaşacak. Bu altı var ya, bir vuruyor.
O tek seferde ya. Tek seferde.
Neredeyse tek seferde indiriyor birçoğunu.
Aynen. Bu nereden türüyor?
Güzel güzel güzel.
Bunun şeyi yok.
Luzi Luzi şu işte. Şu an bu gönderiyor.
Ha, sen mi gönderttiriyorsun?
Luzi'ye karşı savaşıyoruz biz aslında şu an.
Sen mi göndertiyorsun?
Yani biz rahat bir şekilde Luzi'yi yeneceğimizi düşünüyorum. Senin küçükler Luzi gitti.
Seni.
Bizimkiler bir fırlattı. Yendik.
Asıl seni küçük. <laughs>
<laughs> Güzel canlar, Luzi'yi de rahat bir şekilde yendik. Kaçıncı bölüme geldim bilmiyorum, çok iyiyiz. Güzel, değişik bir sandık geldi. Ya yeni kahraman gelmedi de bence yeni kahramana da gerek yok.
Sen yükseltmiyorsun ama.
Süper.
Yükseltmeler var.
Gerek var mı ya? Luzi var ya tek seferinde şey yapıyor, mahvediyor. Bu nasıl bir şey ya? Bura ne? Ben biraz farklı göründü.
Ne? Ha buradan.
Köprüymüş burası canlar. Şimdi var ya bak, bombayla mahvediyor. Bir de Luzi çıkarttığım zaman olay bitiyor.
Puh! Al sana.
Ya bence çok rahat canlar.
Al sana.
Luzi şart ama tanklar yetmiyor.
Abla diyor
Luzi kesinlikle şart.
ki bizim burada bir hamam böceği var diyor. Tavayla indiriyor.
<laughs> Dediğim gibi gerçekten tavayla vuruyor artık yani. O seviyeye getirdi.
Al sana. Seni robot.
Süper canlar, ben ekstra tekrar zorlanacağımı düşünmüyorum. Luzi çıkaracağım sadece diyordum. Ya şuraya bir tane vuralım. Hiç gelmeden gönderdik.
Salyangozlar nereden geliyor ya?
Bilmiyorum. Baksana bu da farklıymış. Bu da bayağı güçlüymüş de bizim Luzi kadar olamazsın.
Sen ne yapıyorsun ya?
Luzi bir tane gönderdi bitti, iki tane gönderdi yıkıldı. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.